Merhaba Kırmızı Kara Haber izleyicileri. Bugün sizlere Gençlerbirliği'nin yeni transferi olan Kyabou'nun hayat hikayesini ve futbol kariyerini anlatacağız. Kyabou, 18 Nisan 1998'de Mali'nin başkenti Bamako'da dünyaya geldi. Futbol kariyerine ülkesi Mali'de başladı. Sahadaki enerjisi, top kapma becerisi ve oyun görüşü sayesinde kısa sürede dikkat çekti. İlk profesyonel adımlarını Malili kulüp USC Kita'da atan Kyabou, ardından Afrika'da ve Avrupa'da çeşitli kulüplerin radarına girdi. 2020 yılında Tunus'un güçlü takımlarından US Monastir'e transfer oldu. Burada gösterdiği performansla özellikle defansif orta saha rolünde öne çıktı. Saha içindeki disiplini, ikili mücadelelerdeki başarısı ve yüksek pas yüzdesiyle takımının vazgeçilmezi haline geldi. Kyabou'nun gelişiyle Gençlerbirliği orta sahası daha dirençli, daha tempolu ve daha dinamik olacak. Sizce Kyabou nasıl bir transfer? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyoruz. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kırmızı Kara Haber'de görüşmek üzere.